Nursultan'a gideceğiz Kazakistan'a sevgili seyirciler. Kazakistan gündeminden notları Caner Salıbay aktaracak. Kazakistan petrol sevkiyatında Trans Hazar Koridoruna öncelik verme kararı aldı. Açıklamanın detaylarını ve Kazakistan gündeminden notları Caner Salıbay aktaracak bize.
Teşekkürler Coşkun Ozan. Dün Kazakistan Devlet Başkanı Kasım-Jomart Tokayev ülkenin transit ve ulaştırma potansiyelini geliştirme konusuna ilişkin hükümet toplantısını yaptı. Toplantıya ulusal şirketin yöneticileri de katıldı. Cumhurbaşkanı petrol sevkiyatı için Trans-Hazar koridorunun önemli geleceğini açıkladı ve Trans-Hazar yolunun çalışmalarını güçlendirmesi gerektiğini dikkat çekti. Aynı zamanda yerli ürünlerin ihracatı için ihracatın güvenli ve kesintisiz sağlanması konusunda bir takım tedbirlerin alınması gerektiğini açıkladı. Aynı zamanda Kazakistan Demiryolu şirketinin tamamen modernize edileceğini de açıkladı. Ayrıca nakliye işinin çeşitlendirmesinin yanı sıra kargo teslimatı için yeni güzergahların oluşturması gerektiğini belirtti. Cumhurbaşkanı hükümete yıl sonuna kadar gümrükleme ve sınır kontrolü sürecini tamamen otomatikleştirme talimatını verdi. Öte yandan Kazakistan sporunda da güzel haberler var. Kazakistan'ın kadınlar arasında en iyi tenis sporcusu olan Yelena Rybakina Wimbledon finalına çıktı. Rybakina turnuvanın bu aşamasına kadar gelen Kazakistan tarihindeki ilk sporcu oldu. Kazakistanlı tenisçi yarı finalda Romanyalı sporcu ve kadınlar arasındaki en iyi tenisçiler reytinginde 16. sırada yer alan Simona Halep'i mağlup etti. Görüşmeleri 1 saat 15 dakika sürdü. Kazak tenisçi finalde Tunuslu Ons Jabeur ile karşılaşacak. Bu Rybakina'nı Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev de tebrik etti ve önündeki çalışmalara başarılar diledi. Rybakina tarafından da bir açıklama yaptı ve Kazakistan halkına teşekkürlerini sunarak Kazakistan'ın sporunun gelişmesine katkı sağlamakta olduğumu düşünüyorum dedi. Aynı zamanda Kazakistan'da spor yapması için tüm koşulların sağlandığını da dikkat çekti. Öte yandan Kazakistan'da Kurban Bayramı için hazırlıklar sürüyor. Kazakistan Müslümanları Dini İdaresi Başkanı Müftü Nauruzbay Taganoğlu yeni açıklamalarda bulundu. Taganoğlu ülke genelinde kurban kesme sürecinin online ve offline ortamda yapılabileceğini belirtildi. Kazakistan'da artan vaka sayıları nedeniyle idare tarafından özel bir site oluşturuldu. Yarın ülke genelinde camilerde bayram namazı kılınacak ve farklı spor etkinlikleri yapılacak ve farklı kurum ve kuruluşlar tarafından hayır kampanyaları da düzenlenecek diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Caner Salıbay'a teşekkür ediyoruz. Kazakistan gündeminden ayrıntıları paylaştı bizimle.